Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle bir
Oyun oynayacağız.
oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu oyunu hiç oynamamıştık.
Ben böyle.
Bugün de bu oyunu oynayalım dedik.
Evet.
Bakalım Liya başarabilecek mi? Liya çok heyecanlı. Bırakmıyordu paraları dizeyim. Evet, başlayacağız.
Anne, yapalım mı?
Evet, yapacağız. Arkadaşlar 1, 2, 3. Heyecanlı Liya, çok heyecanlı.
Hadi anne yapacağım.
Bakalım yapabilecek mi? Yapabilecek misin? Çek bakalım. Hayır, öyle değil. Nasıl yapıyorlar o akımda? <laughs> Yapamadı Liya.
Ya.
Evet arkadaşlar, şu an sıra benim. Evet, paraları dizeceğiz.
Anne bir tane paya düştü yere.
Tamam, onu da yerden al. Evet.
Yerde mi sen al? Ama alamam.
Evet, hadi bakalım. Ben de yapabilecek miyim?
Ben bir tanesini koyacağım.
Bir dakika Liya, sen durmuyorsun. Bir dakika.
Ben de gideceğim.
Ama olmuyor kızım. Bir dakika bekle. Onlar küçük paralar olmadı. Biraz önce denedik. Evet. Birazcık şöyle yapalım.
Anne bunu da koyalım.
Evet arkadaşlar, acaba hiç dokunmadan gitti. <laughs> Ay, hiç dokunmadan gitti. Neden acaba nazar ettin?
Telefonu buraya koy.
Sen beni nazar ettin Liya.
Anne telefonu buraya koy.
Telefonu oraya koyamam. Bekle bir dakika. Hadi bismillah.
<laughs>
Evet. Uş.
Annem başarabilecek mi?
Başarabilecek miyim acaba? Ay! Başaramadım. Bir daha denemek istiyorum.
Ay, ya
Şöyle tut. Evet. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha denemek istiyorum.
başlayacağım.
Bir daha denemek istiyorum. Bir bakalım.
Hadi başlayacağım. Başlayayım mı?
Yapabilecek miyim?
Hadi başlayayım mı?
Başlatmışım videoyu kızım. Video açık.